Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu e, kurabiye evini yapacağız.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte.
E, üç tane var. Biz genellikle her sene yapıyoruz. Ve bu sene de çekeyim dedim. E, normalde bir tane böyle büyük var.
Evet.
E, büyük yapabiliyorsun. Bir de böyle üç taneli var.
Evet.
Biz üç taneli aldık.
Bak arkadaşlar.
Bir tane ben, bir tane Rüzgar. Sonra bu büyüğü de birlikte yapacağız.
Evet, büyük en zoru.
Şunu ben, şunu Rüzgar. Yani fark etmiyor. Bunu da ben alabilirim. Bunu da Rüzgar fark etmiyor. Bir tane bundan.
Ben kü abla küçük küçüğünü yapsın, büyük büyüğünü yapsın.
Aynen.
Sonra en büyüğünü şey beraber yapacağız.
Şimdi bunu yapacağız. Kurabiye evi. Kullanacağımız şey normalde bu yapıştırmamız için ama biz şeker eritip bunları birbirlerine yapıştırıyoruz.
Evet. Bir de bu, bir de bu.
İşte sakindir.
Bunu
Şeker aldık böyle. Bir de iki tane, üç tane böyle Noel Baba aldık ve yanına koyacağız böyle.
Mor baba. Bir de bu.
Bir de evin böyle şuralarını süslemek için bundan aldık.
Evet.
Bunu da şu üstünü falan yapmak için kırmızı, aslında beyaz alsaydık daha mantıklıydı.
Şey. Evet ama kırmızı.
Daha kırmızı aldık, bir şey olmaz.
Evet ama kalbin için çok iyi oluyor.
Bunun tadı çok güzelmiş. Bunun tadına bakalım mı? Neyse boş ver. Sonra bakarız.
Tamam.
Önce bu e, kurabiye evini birbirlerine yapıştırmak çok önemli.
Evet.
O kadar zor ki bunları birbirlerine yapıştırmak. Şimdi açtık. Bunları şimdi birbirlerine yapıştıracağız ama burada gösteriyor hangisi hangisine diye bakayım. Bir tane böyle.
Arkadaşlar.
Ha yok, bu büyük için. Yok. Evet, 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 evet.
Arkadaşlar bu bu hangisi?
Böyle çatı olacak. Büyük için.
Bu bu ikinci. Bu bu orta bu ortanın senin şey.
Aynen.
Galiba bu şöyle.
Biz bunların hepsini yapıştıralım bence, gelelim. Evet, şimdi şekeri eritiyoruz. Altını açtım sekizde. Bu eriyecek, sonra e, şey yapacağız. E, yapıştıracağız böyle. Şimdi pamuk aldık ve pamuğu e, bunun üzerine, bu arada biz kurabiye e, evleri bunun üstüne yapacağız. Ve evin altına kar gibi gözükmesi için pamuk koyacağız ama bizim pamuğumuz yok. Güzel aç içini ve böyle böyle. Böyle böyle içine koyacağız ki böyle şey gibi dursun.
Oo ben direkt yırttım.
Bir şey olmaz. Bunu böyle şey yapacağız bayağı. Her yerine gelsin. Şöyle yapalım bence. Birkaç tane ben sana vereyim böyle.
Ben kendim yapayım Yok.
Bunu böyle.
Evet, bunu
Bakın böyle içine yapacağız. Burnum kaşındı şimdi de.
arkadaşlar.
Evet, şimdi bayağı
Arkadaşlar siz Sünger Bob'u seviyorsanız like. <laughs> Siz Sünger Bob'u seviyorsanız like atın.
Geleceğim güzel. Herkes bak üç tane ev var ya.
Hı?
İki tane küçük biz yapacağız. Sonra, sonra o büyük olanı birlikte yapacağız. O iki tane küçük yarışma yapacağız. Kim daha güzel yaparsa.
Hayır ya, o çok yarışma yapmayalım.
E, yarışma değil de yani böyle kim daha güzel yaparsa yapacağız.
Evet.
Tamam mı? Ama ablam öyle top yapma.
Tamam. Dur çıkartayım şöyle.
Bu şekilde böyle altına bayağı yapacağız ki kar gibi dursun.
Kar gibi. Adam diğer tarafa hiç yapmıyorum ben. Ha? Arkadaşlar ha. Arkadaşlar biliyor musun bunlar nereden alınıyor? Bak markete gidiyorsunuz bizim oradaki. Çok orada var.
Evet. Orada bir sürü var.
Orada hem de ne kadar var.
Bizim süresi her sene böyle satılıyor her yerde marketlerde falan. Türkiye'de de vardır herhalde.
Böyle yirmi. Türkiye'de de var herhalde ha. Ama Türkiye'de önce oluyor.
Aynen.
Türkiye'de önce çünkü Türkiye daha önde. Türkiye daha önde olduğu için onlar daha önce yapmışlar. Daha, daha önce değil, dün belki. Yani on beş yaşında. <laughs> Yap.
Ay, erimiş mi? Tamam.
Başlıyor mu?
Başlıyor erimeye.
Ama bunları nereye koyacağız sonra o zaman?
O, hepsini yap, hepsini.
Ha. O şey mi? Bu direkt pamuk yani.
Aynen, pamuğunuz, pamuğunuz yoksa da böyle şey yapmalı. Böyle normal pamuk gibi. Böyle şeyin içinden hallediyoruz biz.
Evet ya da ya da direkt yırtıyoruz.
Öbür sene vardı pamuk. Hepsini kullanmıştık hatta bunu yapmak için. Almadım seni.
Şunu bilseydik alırdık ha.
Aynen.
Keşke birazcık saklasaydık. Ha değil mi?
Neyse şey.
Arkadaşlar bu çok eğlenceli ha, yırtıyorsun resmen. Ben yırtıyorum direkt.
Aynen ben yapıyorum. Bakayım şey.
Yırtayım. Hah tamam, buraya full. Buraya full.
Şeker altına yapalım mı?
Ay.
Şey yaparız.
Arkadaşlar çok şaka yapıyorum. Arkadaşlar e abla biz kavga ediyor muyuz? Kavga değil de böyle büyüz. Büyüz abi. Bazen yapıyoruz evet.
Şimdi onu da karıştırıyoruz aynı anda yaptığımızda.
Arkadaşlar bir şey söyledim sana.
Ama çok küçük yapıyorsun, yapma öyle. Çok fazla küçük yaparsan kar gibi durmuyor, baksana ben böyle atıyorum her yere.
Zaten en büyük kendim.
Ay başarım. Gel yaklaş şunu şöyle yapalım.
Tamam. Arkadaşlar çok eğlenceli ha böyle yırt. <laughs> Çok eğlenceli.
Aynen.
Ben direkt ne yapıyorum biliyor musun arkadaşlar? Bunu yırtıyorum bazen bitince şeyi. Ben direkt yırtıyorum şeyi.
Yeter mi acaba bu? Seninkini ben yapayım mı?
Sen onu yap ama az çıkabilir. Evet. Ben direkt yırtayım ha.
Koyuyor bir şekilde duruyor. Sonra şey ev, yap evi yaptığımız zaman da daha tatlı duruyor.
Evet çok tatlı duruyor.
Bir tane daha yapabiliriz bence.
Ama fırına mı koyacağız acaba?
Fırına koymuyoruz, hazır zaten.
Ha fırına koyup mu gelinmiş bu? Bu fırına koyup mu gelinmiş?
Şu yanlarını koyabilirim.
Evet yanları evet.
Siyah hiç gözükmesin. Ya azıcık gözükse aslında bir şey olmaz.
Ama çok görünmesin. Azıcık görünsün. Ama
O bir tane kalanı da yapabiliriz. Çok tatlı.
o, en, o en sonunkini benle e, ablam beraber yapacağız.
Evet, o en büyüğünü beraber yapalım.
O büyük ikimizden bir.
Biz öbür sefer büyük ev almıştık. Bu sefer hem değişiyor olsun dedik. Hem de böyle üç tane.
Ama arkadaşlar kendisi gelmiş. Biz gelmedik. Kendisi gelmiş.
Ne? Tamam böyle iyi bence.
Ondan getirmiş o.
Hani değil mi? Böyle iyi.
Birazcık daha yapalım.
Çok güzel alınıyor. O nereden bakın?
Bunun içini açıyorum.
Evet, pamuk oluyor.
<laughs> Aynen pamuk oluyor kendisi.
Bana versene bir tane daha. E, yırtayım direkt. Heh, yırt. Ben direkt yırtıyorum. İki dakikada yırtılıyor benimkiler değil mi?
Tamam yeter bence.
Aha. O şurada hiç, hiçbir yer görünmesin.
Evet.
Ben saklıyorum her yeri. Ama her yeri saklıyorum.
Hı.
Evet, şimdi bayağı yaptık.
Zaten süs.
Biraz kırıldı falan ama hallettik. Şimdi yapıyorum.
Arkadaşlar.
Evet, son hali bu şekilde oldu. Biraz kırıldı <laughs> falan ama en sonunda bu şekilde oldu. Hani gayet tatlı oldu. Yani süs falan da olacağı için çok fazla kötü durmaz diye ümit ediyorum. İnşallah düşündüğüm gibi olur. Şimdi buraları falan toplayacağız ve bakalım nasıl yapacağız. Evet, şimdi biz bunu e, yarın devam edeceğiz. Çünkü hem kurumaya bırak kurumaya evet kurumaya bırakacağız ve e, tamamen böyle birbirlerine yapışsın diye. Şu an bu şekilde duruyor. Bence gayet tatlı oldu. Şu, çok fazla e, şey koydum. Neydi adı? Yapışkanı koydum çünkü yoksa tutmuyor. Bu evin, ya ev yaparken en nefret ettiğim şey bunları takmak birbirine. O kadar zor oluyor ki. Ama yaptık. Yarın zaten devam edeceğiz. Ee, şunu göstereyim size de. Bu benim. Bunu birlikte yapacağız. Bu da Rüzgar'ın. <laughs> Bize bir tane şimdi Noel Baba koydu. Ve Rüzgar'la ben yarışma gibi bir şey yapacağız. Tabii ki de o yenecek. Yani ben benimki güzel olsa bile o yenecek. Ablalar çünkü mecbur öyle diyor. Ama yine de en azından bir heyecan olur onun için de. Her yeri kırık. Rüzgar'ınki özellikle bence kırık. Ama e, süsleyince falan çok güzel olacak. Bir de aklıma şey geldi. Unla böyle şey gezdireceğim üstünde. Aynı böyle kar yağmış gibi duracak çatıda falan. Altında kar var. Üstünde de çatıda falan kar var gibi yapacağım. Onu da annem bana dedi. Çok mantıklı. Öyle. Evet, şimdi başka bir günden selam. Şöyle yapalım ki kurudular. Çok güzel duruyorlar. Şimdi Rüzgar'la ben şöyle yapalım ki seninkini de görsünler.
Hı. Hı.
Rüzgar'la ben şimdi başlayacağız süslemeye.
Evet.
Kullanacağımız şey de böyle bir sos gibi bir şey ama bunu dekorasyon gibi kullanacağız.
Hı.
Böyle topçuklar çatıya falan yapıştırmak için. Bir de bunu yapıştırmak için de kullanacağız.
Bir de bu da bunun tadı çok güzel şu sarının.
Aynen. Birkaç tane böyle Noel, Noel Baba aldık.
Noel Baba lazım bize. İki tane. Bir tanesini ablam, bir tanesini ben kullanacağım.
Bir tane de bir, birkaç tane de bunlardan.
Bir tane Noel
Öyle yani başlayalım. Sen şimdi kafanı düşündün mü ne yapacağını?
düşünmedim.
Ha, öylesine yapacağım. Onu en son, onu en son.
Ama tontemi buraya koymayı düşünüyorum.
Evet.
Tonte orada çok güzel olur.
Şöyle yapalım, rüzgarı da gelsin.
Arkadaşlar bunu niye gelmiyorsunuz?
Hadi başla bakalım.
Başlayalım mı? Ben de onunla yapacaktım ha.
Ben de şuraya. Tamam, bekle.
Sen o zaman yap, ben de.
Hayır. Hayır, çok zor olur.
Ben çatımı böyle yaptım. Sonra bunundan böyle sektireceğim rüzgarda. Çok tatlı oluyor onunki de. Ben çok beğendim.
Ama bir tane daha Rosa lazım ya.
Al. Burada bir sürü vardır.
Heh, Rosa. Rosa Rosa.
<laughs> Pembe renk.
Şimdi.
Ben böyle zikzak yaptım.
Sen.
Bence güzel oldu. Tatlı oldu bence.
Benimki de çok güzel oldu.
Senin çok zaten. Seninki bayıldım ben.
Benimki diğer tarafı da en alt eliyle yapacağım. <laughs> Kar gibi şey yapışmış buraya.
Hadi devam et. Bundan böyle sıkıyoruz, sonra yapıştırıyoruz.
Evet.
Benimki bitti. Rüzgar'ınki azıcık kaldı. O da bitti gibi.
İşte.
Ve benimkinin son ay görünüşü bu şekilde.
Arkadaşlar ben kendiminkini taşıyamıyorum.
Yanları şu şekilde. Çatı çok hoşuma gitti.
Arkadaşlar ben kendiminkini taşıyamıyorum.
Bakar mısınız? Çok tatlı oldu.
Ben kendiminkini taşıyamıyorum.
Şimdi bu kuruyacak. Tamam mı?
Benim
Ve e, öbürüyle başlayacağız.
benimki aa benim Noel Baba.
Seninki bitmedi ki. Dur bir sakin ol. Bitmesine gerek yok. Sakin.
Noel Baba.
Benimki bu şekilde oldu. Ben çok içmesindi. Üstüne de un sürpüştürdüm.
Ben de. Ben de sürpüştüreceğim birazcık.
Sen önce kendininkini bir bitir.
Tamam, ben bu kadar yapmak istiyorum.
Tamam. Çok güzel oldu.
Ben bu kadar yapmak istiyorum.
Evet, Rüzgar'ınki böyle oldu. Çok tatlı oldu. Ben çok beğendim. Arkasını yapmadı galiba. Şöyle yanları böyle.
Arkasını kalp, kalp yaptım, kalp.
Benimki de böyle oldu. Bir de şimdi Rüzgar yanlışlıkla tavanını kırdı. Birazcık onunla da uğraştık ama e, inşallah yapıştırabiliriz. Şurası da kırılmıştı ama bununla yapıştırabildik.
Hı hı.
Biz işte kardeşler gücü. Kardeşler gücü her şeyi becerir değil mi?
Evet.
Evet. Ve şimdi ben bu tarafı böyle yaptım. Birazcık buna benzettim ama ben bunu çok beğendiğim için tavanını. Rüzgar'a böyle yapıyor. Çok mantıklı bu arada.
Arkadaşlar bir tarafını bu yumuşaklarla, bir tarafını şöylerle.
Aynen. Ya, sen, ben sadece buralarını yaptım. Ben çok tatlı oldu.
Bence de ya.
Aynen.
Seninki de tatlı oldu ve mantıklı oldu.
Şimdi buralara ne yapacağım bilmiyorum. Onu düşünüyoruz. Aynı yapmak istemiyoruz çünkü değişik değişik olsun istiyoruz.
Evet.
Düşünüyoruz.
Ama, ama biliyor musun ben ne düşünüyorum?
Ne düşünüyorsun?
Bak. Bence şuraya şey kalbi şey yapabiliriz, çavuşlar yapabiliriz.
Burada şey var mı bir tane smileys bu şeyler, o emoji.
Emoji.
Buradaki gibi. Bir tane emoji koyalım bence.
Evet var. Aa, aa emoji geldi.
Bence bir tane bundan şuraya yapıştıralım.
Gülen emoji.
Gülen emoji aynen. Şöyle buraya yapıştıralım.
Arkadaşlar benim kimde de var. İki tane aldım.
Aynen bir tane böyle.
Keşke ama kendi kendi kendi
Aa doğru, bizim şey de var. Noel Baba da var.
Tom da. Benim Noel babam.
Ben Noel Babamı yapıştıracağım. Tamam.
E, benim Noel babam da burada. Ha.
Evet. Ben senin ve benim Noel Babamı yapıştırayım.
Evet ama benimki kapının önünde olsun.
Ellerimiz, masa, her yer mahvoldu. <laughs> Ama değer.
Benimki kapı kapı
Çünkü çok tatlı oldu ve bunu şey şuraya koyacağız. O kadar tatlı olacak, tam böyle win şey kış böyle dekorasyonu gibi olacak.
ben kapımın önüne koymak istiyorum.
Kapının önünde hep hayvanlar falan yer. Ha, senin kapının önünde.
Hayır.
Hayır, onu bak bu şekilde kalacak. Şu beyaz şeyi koyacağız.
O zaman, o zaman şuraya koyayım. Ya da görünecek bir şekilde koyayım ben.
Fark etmez. Biz, biz yapalım hele.
Ben de şuraya.
Hele.
Ben de şuraya koyayım.
Aynen, sen ben bulacağım yer.
Evet.
Sen hadi başla, ben de Noel Babaları koyayım.
Arkadaşlar ben altı tarafı oraya...
Evet, şimdi yaptık. Ve temizliyoruz. Rüzgar da kameraman. Şu bu yapışkan çok iyi. O yüzden bu kalsın. Çıkar falan bir şey olursa diye. Şimdi Rüzgar bak buraları göster. Buralar o kadar fazla yapışkan kalmış ki biz de şimdi onları çıkartıyoruz. Rüzgar artık benim için kameramanlık yapsın.
He? He he. He yaparım valla.
Yapar mısın? Sen benim kameramanım olur musun?
He? Hı?
Tamam. Rüzgar artık benim kameramanım. Haberiniz olsun.
Ama bazen videolarda olabilirim.
Tamam. Evet. Mis gibi oldu. Son halini gösterdim, tamam mı?
Tamam.
Ben gözükeyim ama. Şimdi buraları falan toplayıp gelirim. Her yeri falan temizleyeceğiz. Bunu bir an kullanalım mı dedik ama sonra vazgeçtik. O yüzden bunu da yerine koyalım. Bu çok dökülüyor. Buna dikkat etmem gerekiyor. Evet, evet, evet.
Yanlış ol ya, yanlış olmam lazım. Dikkatli olmam lazım. Ha. Bunu da koyalım yerine. Nereden aldıysak oradan. Aa bak bu var güzel, bunu yiyebilirsin sonra.
Ha?
Bunu yiyebilirsin sonra.
Tam şimdi değil.
Tamam. Şu unu falan da temizleyelim. Her şeyi ne kadar çok dökmüşüz. Bunu yiyecek misin?
Nereden geldi?
Yani şey masadan. Evet. Bu her yeri temizliyorum böyle bir şekilde.
Abla.
Bunu atılacak. Bu da bize kalıyor. Şimdi en son halini size göstereceğim. bir iki üçte ben de o anda göstereceğim.
Haytan üç ekibi.
Tamam, sen bilirsin.
Tamam. Başlıyorum. üç, iki, bir, başla.
Ve son hali bu şekilde. Şimdi daha detaylı göstereceğim. Ama benim içime o kadar çok sindi ki bu benim. Bu ikimizin yaptığı. Bu da Rüzgar'ın. Üçü de o kadar tatlı oldu ki hiç böyle kazanan olmayacak. Çünkü imkansız seçmek.
Üçüsü de aynı oldu resmen.
Hepsi o kadar güzel ki. Şimdi size detaylı göstereceğim. Ve bu şekilde oldu. Bu benim. Ben bu şekilde sade ama tatlı yapmak istedim. <laughs> Noel Babamı unutmadım. Şöyle çok tatlış oldu bence. Bu Rüzgar'la benim yaptığım. Bu tarafı Rüzgar yaptı. Bu tarafı da ben yaptım. Bunu Rüzgar yaptı. Çok tatlı oldu, yanlarını falan o yaptı. Ve şu yanlarını da çok tatlı bir şekilde böyle bukli bukli yaptım. Bukli bukli.
Bak.
<laughs> Ve yani sonuç olarak bu şekilde oldu. Bence çok tatlı oldu.
Güzel oldu ya.
Evet. Size de fikir olsun, o kadar güzel ki böyle şeyler yapmak. Hem kardeşlerinize keyifli şeyler yapıyorsunuz. Hem de çok tatlı bir görünüş oluyor.
Arkadaşlar, arkadaşlar eğer kardeşiniz yoksa da aktivite yapmış oluyorsunuz kendiniz.
Aktivite oluyor. Yani aynen öyle.
<laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, videomuz için like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet. Şimdi sonra
Sizi çok seviyoruz.
bye bye.
Bay bay.